Sibel Hanım, biz öyle kimseye pabuç bırakmayız. Öyle bizim setimizden hanım bir sanatçıyı alıp gitmek biraz sıkar yani. Ama tabii Yiğit Kılıç'la aranızda hususi bir durum varsa o başka.
Bakın Yılmaz Bey, işiniz aksadığı için gerçekten kusura bakmayın. Ama özel hayatım beni ilgilendirir. Annem daha fazla gerilmesin diye geldim buraya ama size hesap vermek zorunda değilim.
Sibel Hanım, bu adamla aranızda nasıl bir ilişki olduğunu bilelim ki ona göre davranalım. İlişkinizin mahiyetini o yüzden soruyorum. Sizi kimden koruyacağımızı bilelim yani.
İlişkin falan yok.
Peki. Madem bizimle çalışıyorsunuz artık, o zaman sizi korumak da bana düşer. Öyle dış kapının mandalı gelip de setimizden oyuncu falan alamaz. Dilerseniz yarın sabah sizi aldıralım. Çekimleri de benim nezaretimde yaparsınız. Böylece kimseden korkmanıza da gerek kalmaz.
İyi. Güvenliğimi sağlayacaksanız neden olmasın?
Seve seve.
İyi akşamlar Yılmaz Bey.
Sibel Hanım, bu benim kartım. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Teşekkürler Yılmaz Bey.
Oğlum, Sibel Hanım çıkıyor, takip edin. Kapısına da iki tane sağlam adam bırakın. Yarın sabah da alıp gelin. Bana bak, sakın rahatsız etmeyin ha. Kapımıza zonta dikmiş demesinler. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi koçum.
Hah, geldiniz.
Toparlanmıştı Zeliha abla ya. Ne oldu böyle birdenbire? Yanıyor kadın. Sirkeli bez mi yapsak acaba?
Ha olur.
Veya doktor gelinceye kadar suya mı soksak?
Bak sen başında duruyorsun, ben hemen bir doktor bulup geliyorum.
Ne oldu böyle ya?
Şişt. Birader. Hayırdır?
Yiğit abi. İyi akşamlar abi.
Lan siz neyi bekliyorsunuz? Hakkı Bey'in adamları değil misiniz?
Evet Yiğit Bey. Burada oturan hanımın güvenliği için buradayız. Sabah da alıp sete götüreceğiz.
Lan Hakkı Bey'e ne burada oturan lan?
O değil. Oğul Yılmaz Bey gönderdi bizi. Onların firmasının reklamını basmış da biri.
Vay. Yani şu reklam işi Yılmaz'ın ha.
Hadi koçum ikleyin.
Yılmaz Bey'in emri var. Gidemeyiz.
Lan bana bak. O seti ben bastım, tamam mı? Aynen. Sibel Hanım'ı ben alıp getirdim. Anladın? Artık çalışmayacak. Hadi.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey sevgilim. Gir içeri sen.
Efendim?
Abi kusura bakma. Biz yenge olduğunu bilmiyorduk. Hadi gidelim biz.
Yılmaz Bey de bilmiyordu herhalde. İletiriz.
İletin siz.
Hakkı Bey'e iletiriz. Yenge, iyi akşamlar.
Ya ne yengesi be? Yiğit! Sen iyice delirdin ha.
Yılmaz Bey ha? Büyük af. Ne oldu? Kapınıza muhafız mı diktiler prenses?
Manyak manyak konuşma Yiğit. Sen bugün seti silahla bastın diye bu adamlar koruma olarak geldi. Karışma istersen.
Ben seti bugün seni bir daha televizyonlarda görmeyeyim diye bastım, anladın mı? Ya ortağımın oğluna kancayı mı taktın sen şimdi? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yok söyle, ne yapmaya çalışıyorsun? Yani iç savaş mı başlatmaya çalışıyorsun? Ha o mu derdin? Gir içeri.
Dokun, çek elini be.
Sibel gir içeri.
Bak dokunma bana, defol git buradan.
Bana bak.
Gerizekalı.
Şahin. La Şahin. Gelmedi mi bu Yılmaz? Saat kaç oldu ya?
Arkadaşlarıyla barda eğleniyormuş.
Evet, iyi. <laughs> Eğlensin kerata ya. Biz gençliğimizde eğlenemedik. Varımız yoğumuz bir oğlumuz. Yesin babasının paralarını sıpa.
Yesin yesin tabii de. Yalnız Hakkı Bey bir durum var biraz ciddi.
Gece gece şer haber mi? Geç şöyle. Hayırdır?
Vallahi pek hayır gibi görünmüyor. Bu pencere reklamında oynayan bir kız vardı.
Şu sarışın güzelce olan. <laughs> Bizim oğlan ona mı tutulmuş yoksa?
Vallahi bugün reklam setinden kızı zorla alıp götürmüşler. Yılmaz Bey de kızın evine gitmiş. Meğer kız...
Da meğeri meğeri ne ya? De kesik kesik anlatmasana. Hayırsızın birinin kızı mı ne?
Öyle olsa iyi. Meğer kızı setten alıp götüren Yiğit Bey'miş. Benim anladığım kız Yiğit'in sevgilisi.
Dur hele dur. Hangi yiğit? Bu bizim yiğidin mi kırıymış kız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.